Şimdi burada can alıcı nokta şudur. Meşayihin ruhaniyetinden istifade etmek. Evet. Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrının ifadesi var. Çok açık ve net. Ama bakın bunu Ali Haydar Efendi kendi hayatındayken ifade ediyor. Yani adeta bize şunu söylüyor. Ben sizin aranızdayım. Bensiz olmaz. Benden sonra gelecek meşayiksiz olmaz. Ama her gece farklı rivayetler Buhara meşayihi gelir. Her gece Buhara meşayihi gelir. Bakarlar, eğer kişiyi seccade üzerinde bulurlarsa ona teveccüh ederler. Çok net. E madem Buhara meşayihi geliyor, bize teveccüh ediyor, o zaman Ali Haydar Efendi'ye biz soruyoruz. Kaddesallahu sırrı. Size neden ihtiyaç var? O başka bir durumdur. Hani Şah-ı Nakşibend'in Kaddesallahu sırrı bir ifadesi var. Bazen bir biz bir salike feyiz vermek isteriz. Bazen bir efendim salike himmet etmek isteriz. Bazen o ister, biz istemeyiz. Bazen biz himmet isteriz, etmek isteriz bir salike. Fakat kalbi ona müsait değildir, himmet edemeyiz. Ama buyurur, teheccüd vakti bizden himmet isteyen salike mutlaka himmet ederiz. Teheccüd vakti kalkan, seccadesinin üzerinde efendim bir şekilde tarikat dersini icra eden salike mutlaka himmet ederiz. E peki, Nakşibend Kaddesallahu aleyhi ve sellem bütün Buhara meşayih'i geliyorken neden bir Şeyh Efendi ihtiyaç var? Çünkü Şeyh Efendi'nin işte Efendi Hazretlerimizin okuyacağız birazdan ifadesiyle birlikte İsmet Garibullah'ın bir Şeyh Efendi olmadan olmaz. Allah'ım, Rabbim bizim nesillerimizi, gelecek nesillerimizi şeyhsiz bırakmasın, meşayihsiz bırakmasın. Böyle bir iddiada bulunmak gelecek nesiller açısından çok büyük bir kaygıdır. Biz Şeyh Efendileri gördük ama gelecek nesillerimiz şeyh göremeyecek iddiasında bulunmak, Allah muhafaza buyursun, onlar adına konuşmak son derece sıkıntılı, meşakkatli bir hadisedir. İmam burada buyuruyorlar: فَمَنْ صَرَفَ مَثَلًا دَانِقًا بِنِيَّةِ اَدَاءِ.